Bak kızım. Şimdi şurayla kızağa bindik. Kayıyoruz. Güzel mi Şura? Eğleniyor musun?
Evet. Çok eğlendim.
Dönüyoruz.
Kayıyor, kayıyor, yuppi.
Yuppi, kayıyoruz. Aman canım. İnelim mi? Şurayla kartopu oynuyoruz. Al da sana Şura. Kaçma, kaçma. Kaçma, atacağım sana, kaçma. Aha, attım. <laughs> Kaçıyorum, kaçıyorum. Kaçma. Kaçma, sana kar atacağım. Kaçma, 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 kaçma. Kaçma. <laughs> Atamadım ya. Aha, attım. Bir daha alıyorum kar. Kaçma. Kaçma. Attım sana. Al, attı bana. O da bana kar atıyor. Kaçma. Al.
Baba, şimdi kardan adam yapalım.
Kardan adam yapalım.
Evet.
Tamam. Önce karları yuvarlayacağız böyle Şura.
Karları çekelim.
Şöyle karları çekelim.
Ben çekeyim.
Karları çek. Çek karları. Hı. Topla, topla orada karları. Tamam. Tamam Şura. Şimdi ne yapacağız? Birleştireceğiz. Gel birleştirelim şimdi.
Şöyle köpeği koyalım.
Birleştir onları. Ben sana yardım edeyim. Yuvarla onu. Onu yuvarla kızım. Büyüt. Ha, yuvarla yuvarla. Tamam, al onu kucağına. Getir şu üstüne bırak. Bırak üzerine. Devrildi mi? Diğerini bırak, diğerini. Şura.
Tamam.
Sana iyi oldu.
Kafası da yapalım. Biz iki tane kardan adam yaptık Şura'yla. Biri kardeşi Ömercik, diğeri de Şura.
Bu şuraya.
Hangisi Ömercik?
Bu şuraya.
Ne kadar büyük yapmışsın sen Şura. Ne güzel olmuş bunlar.
Peki, kalayı adam yapalım mı sen de?
Yetmez mi? İki tane yaptık.
Yeter.
Yeter değil mi?
Evet, hadi kardan adam.
Al sana. Al sana. Aa. <laughs> Nerene gel? Ağzına mı geldi?
Hayır.
Bakın.
Ama al. Kartopunu.
Tamam. Devam. Kaçma, geliyorum. Kaçma, geliyorum. Kaçma. Kaçma, geliyor. Kartopu geliyor. Ah. Kaçma, geliyor. Al. Atma, kaçıyorum. Kaçıyorum, atma. <laughs> Kendini attın Şura. <laughs> Kendini attın. Atma, kaçıyorum.
Hadi sen bana.
Atın mı ben de sana? <laughs> Kaçma o zaman. Of, bana değdi. Kaçma. Nereye kaçıyorsun? <laughs> Tamam. Hadi hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.